Bu öykü aslında kentte bir araya gelen arkadaşların öyküsü. Gıda topluluklarıyla başladı bu süreç. Yeryüzü Derneği'nin gıda toplulukları vardı ve gıda topluluklarında biz üreticiden direkt alım yapıp ayda bir dağıtım yapıp aslında direkt o küçük üreticiyi destekleyip bir taraftan da kendi evimizin tedariğini sağlıyorduk. Bu birdi. Birden daha fazla insan gelmeye başladı ve bu süreci nasıl yöneteceğimiz üzerine de düşünmeye başladık. Çünkü iddia ettiğimiz şey gıdayla olan yabancılaşmayı en aza indirgemekti. Bir taraftan da yatay, hiyerarşisiz, katılımcı bir format üretmekti. Her mahallenin kendi gıdasını küçük üreticiden tedarik edebileceği bir yapıya doğru dönüşmeye başladı. Bu süreç öyle bir süreç ki birçok şeyi birlikte çözdüğümüz, çatışmayı çözdüğümüz, işleyişi birlikte karar verdiğimiz bir katılımcı süreç ve o süreç içerisinde her yıl gıda çalıştayı düzenlendi. İlkinin birincisinin çağrıcısı Yeryüzü Derneği'ydi ama arkasından bütün o paydaşlarla birlikte süreçler organize edilmeye başlandı ve gıda meselesi üzerine tartışmaya devam ettik. Burada gıda topluluklarını, gıda topluluklarındaki işleyişteki sıkıntılar veya bizim tüketicilerimizin talepleri veya bizim taleplerimiz bunun sadece gıda topluluğuyla değil bir tık daha öteye götürebileceğine dair argümanları bize sundu. Çünkü bir tık daha öteye götürdüğümüzde aslında biz ayda bir yapmış olduğumuz alışverişi, gerçek gıdayı küçük üreticiden alırken bunu istediğimiz zaman yapabilir bir formata dönüştürmeye çalıştık ve bir çatıya ihtiyaç vardı. Çünkü bunun lojistiği, bunun nasıl olacağı, nasıl geleceği, özellikle gıda topluluklarındaki taze meselesi, sebze, meyve meselesinin sürekli tedarik edilip edilememesi gibi meseleler bizi kooperatif seçeneğine doğru yöneltti. Ve Yeryüzü Kooperatifi aslında bugün belki adını andığımızda bir sürü ismin fikriyle ortaya çıktı ve yaşayan bir şey ve günün sonunda gıda toplulukları deneyimini Yeryüzü Kooperatifi'ne dönüştürdük. Yeryüzü Kooperatifi deneyimi bu pandemi meselesinde normal şartlarda olması gerekenin, kentte yaşayan insanın gerçek gıdaya ulaşmasının bir hak olduğunu düşünüyor Yeryüzü Kooperatifi. Normalde olması gerekeni hayata geçirmek için de bir yeryüzü topluluğundan bahsediyoruz ve o yeryüzü topluluğu bunu inşa etmeye çalışıyor. Kapımız herkese açık.
Bütün insanlar bizimle dayanışabilir, gelebilir, fikirlerini söyleyebilir, ortak olabilir, üretici önerebilir. Burada toplamda pandemi sürecindeki temel çerçeve Yeryüzü Kooperatifi açısından aslında dayanışmanın, unutulan o kimilerine göre imece, kimileri imece der bunu, kimileri dayanışma der ama o insanlığın yaşayabilir olduğunu yeniden deneyimletti. Arkadaşlarımız profesyonel işlerini bitirip akşam 5'ten sonra sokağa çıkma yasağı olduğu için 65 yaş üstüne kendi mahallemizdeki insanlara ev servisi yaptılar ve gönüllü yaptılar. Şu anda dükkandaki arkadaşlar gönüllü olarak malzemeleri paketliyorlar ki o gerçek gıdaya insanlar ulaşabilsin diye. Ya aslında bu pandemi süreci bizim açımızdan bugüne kadar söylemiş olduğumuz şeyin ilk defa belki fark edilmesi anlamı taşıyor. Burada Yeryüzü Kooperatif'in ilkesi zaten şu: temiz, adil bir ticaret. Buradan kastettiğimiz şey, biz tüketici değiliz. Biz türeticiyiz. Türettiğimiz şey ne? Küçük üretici. Muğla'nın Yanıklar Köyü'ndeki üretici. Oradaki üreticinin sürdürülebilirliği bizim açımızdan önemli. Bu aslında bir taraftan da dayanışma. Yani Samsun'da pirinç üreticimiz var. Pirinç üreticimiz biliyor ki hayatını idame ettirmek için üretmiş olduğu o gerçek gıdayı alacak insanlar var. Ve o insanlar yıl boyu bunu satın aldığı için kendi hayatını idame ettirebileceği bir işi de var. Burada yıllardır modernleşme pratiğinde tarım nüfusu az olanın, kent nüfusu fazla olan piramitlerin modern ülkeler olduğu repliğini konuştuk, tartıştık, ettik. Burada Yeryüzü Kooperatifinin üreticileri, Yeryüzü Kooperatifi neden var? O üretici açısından o üreticiler için var. Gerçek gıdayı üretenin yanında olması için var.
Merhaba, ben Hande. Yeryüzü Kooperatifi'nin ortaklarındanım. Normalde öğrenciyim. Ziraat Fakültesi öğrencisiyim. Tekirdağ'da okuyorum ama İstanbul'da yaşıyorum. Hem Ziraat Fakültesi öğrencisi olmak beni böyle gıda konusunda çok fazla düşünmeye itiyor. Orada öğrendiklerimiz, işte endüstriyel tarım yöntemlerinin aslında biraz yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama ne yapacağımı tam orada hani sonuçta bunun eğitimini alırken, lisans eğitimini alırken galiba böyle olması gerekiyor diye de düşünürken bir şekilde Yeryüzü Kooperatifi ile tanıştım. Daha önce gıda topluluğuymuş onlar. Ben o süreçte yoktum ama kooperatif olma sürecinde uzun aylardır varım. Bayağı heyecanlıydı. Benim de ilk defa böyle Bir alanda çalışmam, gönüllülük yapmam söz konusuydu. Hani bir STK'da gönüllülük yapmak gibi değil. Çünkü daha fazla sorumluluk alıyorsun. Hani sadece bir etkinliğe gittin geldin gibi olmuyor. Burada arada gönüllü olarak geliyoruz. Bugün aslında benim de ilk günüm. Denk geldi. Ya daha önce mesela böyle bir şeyde bulunmamıştım. Hani böyle bir deneyimim olmamıştı ama öğrenmek güzel ve farkını böyle seçerken, bakarken anlayabiliyorum hani.
Bugün de çalışma süremizi bir saat kısalttık. 10-18 arası çalışıyoruz. Normalde 10-19 çalışıyoruz. Tabii sabah ilk geldiğimizde taze ürünler ve diğerlerinin bir yerleştirilmesi, elden geçirilmesi, temizlik çalışması var. Sonrasında da gene bugünlerde yoğun olarak başladığımız eve servis uygulamamız. Çünkü salgın nedeniyle dışarıya çıkamayan birçok müşterimiz, tüketicimiz var. Bunlara ürünlerini evlerinde teslim ediyoruz. İşte pazartesi dışındaki diğer günlerde ortalama 10-12 tüketicimizin siparişini aracımızla evlerine kadar ulaştırıyoruz.
Olarak bundan sonraki süreçte daha da şenlikli olacağız. Umudu büyüteceğiz. Umudu büyütürken bunu yaşayacağız. Birçok arkadaşımız pandemi sürecinde kooperatife gelemiyor. Ama her seferinde diyorlar ki ya biraz rahatlasa da gelsek diyorlar. Arkasından Beşiktaş'ta pandemi öncesinde açılacaktı, açılmadı, o açılacak ve aslında her mahalleye bir kooperatif hayalimiz var. Her mahallelinin en doğal hakkı gerçek gıdaya ulaşmak. Her üreticinin, yerel tohumla üretenin, doğal tarım yapanın, ekolojik tarım yapan üreticinin de o ürünlerini kentte yaşayan insanlara ulaştırması da bir temel haktır diye düşünüyorum.